Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Maraş'ın meşhur bayram kömbesi Maraş ketesini yapıyoruz. Kıyır kıyır çıtır çıtır lezzetiyle harika bir kurabiye ile geldim sizlere. Yoğurma kabımıza 250 gram oda ısısında beklemiş margarin veya tereyağını alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımızı, 1 su bardağı sütümüzü, 2 yemek kaşığı çörek otu, 2 yemek kaşığı susam ve 1 tatlı kaşığı mahlebimizi alıyoruz. 2 küp şeker atıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Margarinimizin kıvamını gördüğünüz oda ısısında beklemiş. Tamamen hepsi güzelce eriyip karışana kadar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 5 su bardağı un ekleyeceğim. Unun markası ve kalitesine göre değişir. Buna dikkat edelim. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu güzelce toparlıyoruz. Yaklaşık 10 dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Bakın hamurun kıvamı böyle olacak. Hamurumu ikiye bölüyorum ve merdane ile açmaya başlıyorum. Önce elimle birazcık açıyorum. Daha sonra merdane ile 2 santim kalınlığında açıyorum. Görüntüsüyle, tadıyla harika bir kurabiye oldu. Üzerinin şeklini çatalla vereceğiz. O meşhur üzerindeki tırtıklı şeklini çatalı ters çevirerek çizikler atıyorum. Tam tersi şeklinde dikeyde kare kare olacak şekilde. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Çiziklerimi attım. Ben çaydanlık kapağıyla yapacağım. Çaydanlık kapağıyla kesiyorum yuvarlak şekilde. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Şöyle kalınlığını göstereyim size. Tüm hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum.
Fırında sürekli gözünüz olsun. Çok çabuk pişiyor çünkü. İnce olduğu için dikkat ediyoruz, yakmıyoruz. Fırınımıza attık. Pişti. Şöyle göstereyim size. Bir tane kırıyorum. Sesini, kıvamını görebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.